Yargının Ceylini Pınar Deniz sevgilisi Kaan Yıldırım'la evlendi. Oyuncu Pınar Deniz ile Kaan Yıldırım geçtiğimiz ay sürpriz bir şekilde ilişkiye başlamış ve ikilinin Harbiye'deki bir konsere el ele gelmesi magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Aşklarını dolu dizgin yaşayan Pınar Deniz ile Kaan Yıldırım radikal bir karar alarak evlendi. Pınar Deniz'den önce Kaan Yıldırım'ın evinden Hadise kalıyordu. Evet arkadaşlar, Yargının Ceylini Pınar Deniz sevgilisi Kaan Yıldırım'la evlendi. Hadise'nin çıktığı eve o girdi. Hayatımın en güzel heyecanlı günleri diyerek Kaan Yıldırım paylaştı. Evet arkadaşlar, yine güzel haberler olursa sizlerle paylaşacağım. Bizi takipte kalın. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenmeyi sakın unutmayın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.